Evet. Arkadaşlar merhaba. Günümüz başladı. Şimdi e, Yeşilayla'dan, Kaplıkaya'dan Ferişte beni aldı.
Mete'nin papel, papeline gidiyoruz arkadaşlar. Papel etkinliğine.
Papel değil. Ferişte beni aldı. Şimdi e, Yiğit'i almaya gidiyoruz. Yiğit'i alacağız. Daha sonrasında Muhammed'i alacağız ve etkinliğimize geçeceğiz.
Yok.
Aga ya, aga ya.
Agam keman çocuğu çeksene ya. Bunlar var ya çok güzel detaylar ya.
Neyse Yiğit'i aldık arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Ee, etkinlik hakkında biraz ipucu versene videoya.
Etkinlik hakkında ben ipucuyu verdim. Ferişte'nin tepkisini biliyorum. Muhtemelen bana sövecek. Muhammed Muhammed'in tepkisi Muhammed şaşıracak ve mal mal gülüşünü yapacak.
Mal gülüşü ne ya?
Yiğit'in tepkisini merak ediyorum. Sadece bu kadar böyle söyleyebilirim işte.
Bunlar güzel heyecanlar.
Abi yolu bilmiyorum diyorum bak.
Ferişte araba kullanırken
Kullananlar da yol bilmeme düşüyor değil mi?
Evet düşüyor.
evet şimdi e, gidiyoruz işte etkinliğimize doğru Muhammed'i alacağız.
Zaten bil...
Daha sonra da e, etkinliğe geçeceğiz ama biraz bugün geç kaldık. E, Bakalım inşallah.
Etkinliğin ke- kesin bir saati var mı?
<laughs> Etkinliğin kesin bir saati yok. E, ne zaman biz gidersek o zaman başlar.
Tamam o zaman.
E, şimdi işte öyle gidiyoruz bakalım. E, Ferişte sen ne düşünüyorsun bakalım bugünden ne çıkacak sence?
Ben iki haftadır bugünü bekliyorum. Kah e, planlarımı iptal ettim.
Sıçtık. Sıçtık.
Kah bugün farklı planlar yapılabilirdi ailece. Onu iptal ettim.
O daha çok.
Ben güzel yani tatmin etmesini bekliyorum.
<laughs> Anlıyorum. Yiğit sen ne düşünüyorsun?
Bu arada hayır şaka bir yana gel. Toplu bir şeyler yapacağımız için yaptığımız her şeyi tatmin ettiği için hani ne olursa fark etmiyor. Ama senin böyle iki hafta ön-
İşte tam olay bu. Tam olarak bu olması gereken şey.
böyle yan tut ama hep. Şey ama iki hafta önceden bunu belirtmen güzel sürprizler yaratıyor böyle. Hani uz- uzun arkadaşlıkta gerekiyor arada böyle bir şeyler.
Evet, ha- kesinlikle aynen kesinlikle. Ama ben ya benim tek isteğim kimsenin tahmin edememesiydi yani.
Evet. E- eden oldu mu?
Hani öyle bir şey istiyorum.
Bir kişi eden oldu mu?
Ha, ha, hiç kimse edemedi. Şu an edemeyecekti yani. Ben bunu iddia ettim zaten. Kimsenin tahmin edebileceği bir şey değil. Sadece onu yapmak istedim ve e, öyle bir şey de oldu yani.
Yiğit'e bak.
Ben bunu şeyim yani kafiyim. Biraz troll olabilir o yüzden buradan arkadaşlarımdan özür diliyorum. Hani çok beklentiyi yükselttiler. E, hatta
Biz yükselttik ha.
Sağ şimdi.
evet siz yük- yükselttiniz. Hatta yani e, İrem'e de söyledim kendisi gelmeyi tercih etmedi. Öyle bir etkinlik. O yüzden <laughs> ben Ferişte'nin tepkisini biliyorum.
Çık çık.
Bu nasıl bir etkinlikteydi?
Sağdan çık.
Öyle yani. Bakalım Yiğit ne düşünüyor ya? Yiğit ne bekliyorsun kardeşim ya? Sen sanki etkinliği biliyor gibisin ya.
Çaktırma oğlum.
Adam biliyor puslu gibi.
Hı? Biliyor musun? Ahmet söyledi mi sana yoksa?
Öyle de.
Sen Ahmet'e söyledin mi?
Bu arada ben Ahmet'e söyledim etkinliği ve bana dedi ki haberin var.
Gerçekten mi? Senin haberin var mı?
Soldan kanka.
Kimin? Kimin haberi var mı?
Yiğit'in.
Yiğit bilmiyorum.
Benim var ya. Ben söyledim ama.
Nereden var? Kim?
O yüzden benim modum düşük.
Ama yok ya Yiğit'in gerçekten hani öğrenseydi ve istemeseydi bize söylerdi gitmeyelim diye.
Ben şey kısmını e, merak ediyorum. Mami'yi neden ilgilendiriyor da bizi ilgilendirmiyor. Ben on, o kısımdayım.
Hayır ya biz
Tekvando ile alakalı açık hava sporu diyorum ben.
ama gerçekten yani bu arada Mami'yi ilgilendiriyor söyleminden sonra Tekvando'nun akla gelmesi de çok garip mesela hani.
Garip mi?
Mami'yi ilgilendiren ya ilgilendiren bir şey mesela aklına şu an
Ba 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 hani.
Kuma, kumaş farı.
ne geldi? Ha?
Ne?
Kumaş farı.
Bak adam mesela çalıştığı meslek geldi. Benim Mami ilgilendiren.
Bunu koyacağım.
Dur. Bunu keseriz.
Oğlum şey yap, videoyu hareketlendir, camın üstüne çık, şuraya çıksana.
Düştüm şu an. Ha o zaman
Öyle
Dur dur.
bekle.
Burada
çek, bir şeyler yap.
Senin
değil, burada değil.
Hayır sen al oğlum ya.
alman lazım. Ha.
Çık oğlum, çık, çık.
Dur tamam dur.
Hayır burada çıkma. Ben seni millette çıkartırım.
Çok oğlum telefon uçacak lan.
Evet. Çok rüzgar geliyor. Ben seni çıkartacağım. Korkma.
Aga ya buraları keser miyiz ya? Benim böyle gıdım çıktı böyle sürekli.
Tamam keser. <laughs> Keseriz tamam.
Neyse dur şurada kalsın biraz. Ben biraz saçımı yapayım.
Ne oluyor ayol?
Ha. Ferişte az ye de telefon tutacağı al.
Tripod al.
Tripod var evde.
Neyse oğlum ben bu açıdan güzel çıkmaya başladım bak saçımı böyle mi kullansam acaba? Neyse.
Buraları hep kırpacağız tabii arkadaşlar.
Evet şimdi etkinlik hakkında biraz ipuçları vereceğim size.
Hadi.
Bakalım yaklaşabilecek misiniz?
Sağdan ver.
Sağdan fer.
Neyse etkinlik açık havada mı?
Evet onu zaten artık biliyoruz.
Evet etkinlik açık havada.
Elbise giyilmez. Alkış.
Hiç alkışlık bir şey değil.
Salak bu bana
Söyle sen söyle Mete
Ben
ipucu veriyor.
ipucu ver.
söyleyeyim ya. Etkinlik e, bu etkinlikte Neslihan'ın olmasını istiyordum ya bu arada.
Evet ya.
Neslihan olma.
Aa.
O kötü oldu.
Aa, evet Neslihan olmamız kötü oldu. Mesela Altay aramızda olsaydı bu etkinliği yapmazdım. Ona götüm yemezdi yani Altay'ın o tepkisini mesela.
Ha, o kadar diyorsun.
Bu da bir ipucu aynen.
Bir kere Mete bana topu getir dediyse bil ki ya.
Etkinlik öyle bir e, can sıkıncı hale gelebilir ki artık topa geçebiliriz.
Top top.
Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi yani her türlü bir yani kötü bir şey olursa da kötü bir şey olursa da e, yani bir şekilde etkinliği telafi edecek yeri
Sağdan.
Ey kırmızı yanıyor.
e,
Geç kırmızı yanıp sönüyor.
kötü giderse de ilerleyen saatlerde etkinliği telafi ettirmeye çalışacağız yani bir şekilde. Hani gerek elinden tuta tuta gerek e, kendimizi feda ederek
Nereye feda ediyorsun kendini ya?
ya ne bileyim bir hesabına bu atakta hesap çekmeler falan öyle şeyler yapabilir. Bağırsana ha.
Kralı var.
Videoda bağırsana aga.
Gündüz ama bugün ya.
Koyamam onu.
Niye koyamazsın?
Nasıl koyacağım abi?
Niye?
Niye abi?
Niye koymuyor?
Ya of Muhammed.
Dayızdan.
Bak geç kaldık bak 23 dakika diyor ya.
Pembiş.
Aga buna telif koyarlar ama arkadan şarkı çalıyor.
Abi ya. Çalıştır arabayı ver.
Evet neden söylemedin? Bir rujumu sürecektim ya.
Ay bu dursun ya bu zaten çok.
Nerede bu Muhammed?
Müziğimizi kendimiz aç açalım böyle şey yapalım dörtlü Huu falan klip alternatif. <laughs> Nasıl fikir?
Anlıyorum.
Harika fikir.
Mükemmel.
Senin etkinliğinden daha eğlenceli olursa o zaman konuşuruz.
Harika. Evet. Oğlum ben zaten benim etkinliğimden her daha eğlencelidir. Ben beklentiyi asla yükseltmiyorum. Ama siz sıçtınız yani etkinliğimin içine gerçekten. Şöyle şu beklemelerle.
Korna öttüreyim mi? <laughs> Duyar mı?
Bana niye tutturmadın oğlum? BMW. Ay bir story atsana BMW'yi böyle çekip zoomlayıp.
Neden?
Hı, Hiç attın mı story?
Piyasa.
Tabii senin Instagram'ın yok. On. Ben diyorum bu niye soruyor? O atsam görür.
Muhammed sen de limon taşıtmazsın herhalde ya. Alo. Bra.
Ya.
Hadi mami sen yaparsın. Kaç kilometre var gideceğimiz yere?
Ne diyor?
Kim? Geliyormuş. Kaç kaç kilometre var?
23 19 kilometre.
Kaç?
Kaç?
19. 19 kilometre çok değil.
Mevzu.
Mudanya kaç kilometre buraya? O 30 kilometre vardı.
Ahmet'i almaya gideceğiz mi biz?
Aa Ahmet 7'den mi sonra mı?
Gidebiliriz ya bakarız.
Bence Ahmet'i alıp Mudanya Köfteci Yusuf'ta iftar açalım.
Bir tek orada yer bulamayız.
Aga Mudanya köfteci beni sarmıyor ya.
O zaman Ahmet'i alıp geçelim Meliki Döner'de.
Ay hayır.
Aga hayır ne Melike döner aga Ahmet'i alıp sur yapıya ya. Sur yapıda herkes istediğini yesin bir sürü 20 tane.
İstediğini paket yaptırıyor, Hüdavendigar'da yiyoruz.
Aga bugün bugün old günü.
Bu mu?
Bugün ikili tavuk burger menüyle açacağız iftarı.
Bugün ne günü?
Old.
Ulan biz ikili tavuk burgeri 11.90 alıyorduk be
Hı.
Ha şu an kaç lira bak bakayım.
Bak bakayım.
İkisini de sen yiyordun benimkilerinde.
Kim? Ben mi?
Olayı
Metin'in
Ama biz seninkiler ne?
güzelmiş ama ben onu dün duydum.
Ne?
Sana ısmarlayacağım deyip gidip götürüp
Evet aga 11. sınıfta hep öyle yapıyordu ya ya.
İşte böyle de böyle de şeyimdir yani.
Kral amına. Gel dondurma nasıldı?
gel. Aç babuş aç.
Aç aç.
Muhammed eli
Ben bu kadar yeteneksiz bir çocuk yok. Oğlum sen niye bugün her şeyi bedava bekliyorsun ya?
Abi kapı kilitli. Kapının kilitli.
Kapı kilitli değil ki.
Ne kapı kilitliyse biz nasıl açıyoruz kapıyı? Şunun hangisi?
Ha açılmıyor.
İçeriden İçeriden kilitlemiş. Sana söyleyeceğim nasıl çıkıldı.
Hangisi aga kapı?
Kapı kilitleme
Ha evet
Al açtım.
düğmesi yok mu?
kilitledim ben onları. <laughs> Ya yaptı ya şimdi kilitleyeyim dedim.
Keşke videoyu... Aa baş video varmış zaten.
Dur dur.
Gerçekten bu rezilliklerinizi gördük. Bütün etkinliğimin içine sıçtılar.
Mete sen niye öndesin?
Aga ben çünkü etkinliğe götüren insanım ama etkin...
Ne ya?
Ya sağ ol.
Niye ki?
Buyur. Sen sağ ol.
Ya <laughs> bu ya.
Ya aga niye böyle geç kaldınız?
Aga ben bugün hassasım ya. Karışmayın bana.
Neden abi gününde misin?
Regli misin?
Ne güldüm aga ben.
Mupay bugün uyuz günündesin ha.
Regilliyim.
Regal.
Regl.
Harbiden ne kalmış?
Aga Mupay bugün regalmış o
Her şeyde kanka.
Of ya.
yüzden. Siz niye gözlük taktınız?
Bu dönmüyordu. Direksiyon kilitlersen dönmez tabii.
Aga işte bu. Spor işte bu.
Herkes ya.
Aga bu video niye açık?
Bak bak.
Geçiyor geçiyor.
Arka koltuktasın tamam mı?
Evet.
Devam et sağdan.
Şak.
Evet şimdi.
Aa!
Ne yapıyor?
Ne oldu? Ne?
Aga bu.
Açık mı lan o? <laughs> Buradan devam edeceksin.
Aga biz ne hayatımızın her şeyini paylaşıyoruz. Bu kamera niye açık ya?
Aga bak şu anda Muhammed geldi. Muhammed merhaba de kardeşim.
Yapmayın.
Aga özel hayatım yok ya.
Ay aga ya niye öyle bir şey yaptın?
Kahretmesin.
Sıcak yani.
Yok babuş.
Bunlar olmazsa sarmaz.
Su var mı?
Yok babuş.
Muhammed kardeşim geldin hoş geldin. Evet şu an Muhammed etkinlik hakkında ne düşünüyorsun kardeşim? Etkinlik senin üzerinden dönecek.
Etkinlik bilmiyorum.
Tahminin var mı?
Hevesim yok ya.
Hevesin yok mu?
Bugün modumda değilim.
Bugün Muhammed bunu sıçtık ya.
Bugün bugün adet de.
Bugün beğenmeyebilirim yani.
Muhammed devam.
Nereden gidiyoruz?
Buradan böyle.
Aga sen git ya. Biz sana döneceğin yerde söyleriz.
Kavşaktan mı?
Oğlum biz nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Ay, Aga devam et sen dümdüz.
Ak git yol akıyor gidiyor ya Ferişte ya.
Tamam.
Muhammed bugün biraz hassas regalmış. O yüzden eee
Böyle.
Bak sandar var.
biz şey yapacağız. Buradan devam edeceksin. Arabalar bizi niye sıkıştırıyor ya?
Ama harbiden vuruyor.
Kim vuruyor ya? Bana...
Nereden?
Sen sağına çok vuruyorsun.
Devam devam dümdüz.
Botanik Park'a gidiyoruz.
Az bassana Ferişte.
Oğlum adamlar var.
Aga adam şu yavşak.
Aga sen niye sıkı...
Bağırmayın ya.
Öyle.
Evet. Ne ben kimin mi oynasak ne yapsak ya? Ki videoda ya.
Buraları kesersin değil mi?
Ben bir, ben bir şey söyleyeceğim onu
Keserim baba. Sivrisinek gibi bakıyorsun bana arkadan.
ben bir şey söyleyeceğim ama onu videodan keser miyiz şimdi? Tamam.
Keseriz sen.
Aga bugün Mami'nin telefonundan şey yazsak ya. <laughs> Sağdan.
Botanik Park'a gidiyoruz amına koyayım ya.
Gerçekten mi?
Vallahi Botanik Park'a gidiyoruz.
Ferişte mazotun ne kadar dolu?
Ben doldurdum.
Neyse sarmazsa göl şeye gideriz göl yazı.
Ben şey.
Yok uzak bir yerse ona göre doldursaydım.
Yok yok.
Ferişte bas Ferişte!
Ha, erkeksin ya.
Ne oldu?
Böyle panikli yapamam ben.
Abi bize kaçmıyormuş gibiyiz.
Çok gürültü var.
Ferişte panik, panik etti.
Amcık hesabı ödemedi şimdi benzin lafını yaparsa tabii.
Ne?
Kaç takmış oğlum?
Ne güneş gözlüğü. Aa ben takmadım bir tek ya. Kafam.
Ne takmamış?
Vallahi vardı evde de takmadım.
Aga ben bugün sarhoş musun?
Aga Botanik Park'a gidiyoruz değil mi?
Aga devam et sen.
Doğru.
Mete sarhoş musun?
Aga botanik park.
Yalnız bu arada
Sarhoş mu?
Oruç musun?
Ha oruç.
burayı keselim de akşam Aman burayı keselim de akşam
Sen oruç musun? Muhammed oruç değilmiş. Mustafa videoyu izleyecek.
Saçmalama.
burayı keselim. Akşam Ramazan bitiyor ya şey yapabiliriz.
Tamam sorun.
Ne? Aga sabah namaza gideceğiz be.
Aman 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 aman
Ama Ramazan ne zaman bitiyor?
Ya ne yapıyorsun ya dayı?
aman.
İnersem şimdi
Korna basan tip tip bakalım mı?
Ee?
hiçbir şey yapamam.
Bugün korna basan tip tip bakmacı challenge.
Challenge.
Aga sen bugün Regal Challenge falan günümdesin ya. Bir de günümde değilim diyorsun.
Challenge.
Aga Botanik Park'a gidiyoruz değil mi?
Aga sen benim az önce söylediğin şeyi de kafamı bulandırdın şu an.
Aa orada ne etkinlik var?
Kendime gelemedim ya.
Şu etkinlik gençleri çek lan bakalım şu var mı?
Botanik Park'ın ne var ama? Şey hayvanat bahçesinde yeni hayvan mı geliyor aman koyayım?
Bizi sokacaklarmış bir gün Balmumu Müzesi'ndeki şey gibi beyaz.
Aga oraya gidiyor bu yol ya. Ben bilmiyorum. Ya da fuar alanı harbiden top kuma, kumaş fuarına gideceğiz ya.
Kumaş bu arada.
İkisinden biri ama ya TÜYAP'a gidiyor burası ya Botani.
Aga bugün çok güzel olmuşsun ha harbiden.
Abi.
Vallahi çok tarz olmuş.
Ya oğlum göm,
Gözlük de
Mod yükseltme şeyi mi bu?
gömleği zaten.
Aga gözlük de tam bağlanmış ya. Size söyledim mi sanki oğlum adama gel.
Benim dikkatimi çekiyor. Gerçekten Mami'nin yakışıklılığı şu an. Arkaya bakınca ona gözüm takılıyor.
Oh! Mami şimdi etkinlik yaptı herden tatmin etmeyecek.
Hiç kendini fotoğraf çekiyor amına koyayım.
Ben bugün kesin piyasa isteyeceksin. Aga ya ben video için konuşamıyorum biraz diksiyon eğitimi mi almam lazım?
Evet ben de öyleyim de boş ver.
1 Mayıs'ta iptal olur ki o etkinlik özel günde. Video bitti.
Bir falan.
<laughs> Arkada kilometre hesabıyla yer tahmini yapılmaya çalışılıyor.
Botani
Bandırma genel evi kaç kilometre alır hesapla bakayım.
Nereden botaniğe döneceğiz? Bana söyleyin.
Bahçeden bilirsin.
Aga aşırı iyi olmuşsun ya bu arada. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi?
Aga flash'ını kapat ya şarjı sonra ararsın.
Şeyma Subaşı'nın manitasına benzemiş ya.
Öyle işte.
Oğlum yakıştı lan adam Mısırlı.
Kötü olsa şey masrafı çıkar mı lan?
Manyak işte bu.
Arka camları da kilitlemiş. Çocuk muyuz lan biz?
Dur aga açayım.
Çocuk muamelesi yapıldı.
Nereden?
Düz düz.
Şey cam kilidini açmış. Burada bozuk mu acaba?
Adam yağ gibi kaydı araya bir şey diyemedim.
Trabzon!
Uy aa aa.
Aynen.
Hoparlör varmış oğlum kızla.
Hoparlörü versene o zaman.
Çantada.
Dur kapat kapat kapat. Hoparlör açar.
Şampiyonluk başına mı gidiyoruz lan? Şerefsiz. Ha?
Nereye götür?
Emirhan Baksı'nın şampiyonluk başına <laughs> Da mı şampiyon olmuş?
Botanikte mi oluyor onların maçı?
Kayak mı spor mu?
Aga ya bu bütün sırrı bozdu ya.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Söyleme bana.
Söyleme tamam sen bari söyle.
Ama ben anlamadım zaten.
Buraya bak.
Sen söyle.
Anlamamış zaten. Dur hoparlör.
Ama ne var aga? Ne alaka?
Hoparlör nerede Fer arkada mı?
Hani bir
Evet.
O muhabbeti açma gel vicdan yapıyorum ya. Ferişte bana sövmez inşallah.
işte
Hı.
Sövmezsin değil mi Ferişte?
beklentiyi bayağı bir düşür. Bayağı bir.
Bak.
Ya ben, ben... <laughs> sen anladın mı?
Anladım.
Ne nereye gidiyoruz abi?
Sus tamam söyleme bari kız. Kıza şimdiden inme inmesin.
Ben ben ne yapayım?
Ama hiç beni de hiç çekmedi kardeşim
Araba kullanıyor.
Ben ne yapayım? Beni çeker mi?
yani. Seni çeker.
Abi
Abi başka bir yere
Harbi mi?
Ferişte ama
uzayalım.
Vay aman
bil abi uzarız ya.
Tamam bir gidelim mi?
Kötü olursa uzarız aynen.
Tamam.
Şey yapma ya.
Bağlayalım. Ben bağlayayım mı kendi telefonumu?
Tamam
Böyle o...
Geldik bu arada.
şu kamerayı kapatın artık.
İleriden döneceğiz değil mi?
Hayır kamera açık mı olacak hep böyle?
Ha.
Keşke yeni bir hayvan gelseydi ya.
Ha? Kapatalım mı?
Ferişte kamera hep açık mı olacak?
Keşke.
Ya Mami Mete'de şu an bugün ben çekmiyorum.
Bir de kapat artık kardeşim.
Şu an bir durdu.
Geldik mi?
Gelmedik.
Hoparlörü açacağım ona göre.
Evet, Oruçsuz Mami ile tekrar birlikteyiz.
Ben bir şu an arkada sigara içiyor.
Ferişte'nin şu an Ferişte'nin Twitter favlarını okuyorum son zaman.
Kapat ya.
Tolstoy diyor ki belki de her şeyi kabullenip hayatı akışına bırakmak lazım.
Mete bunları koymayacağım.
Bravo!
Bravo! Ferişte yapıyorsun bu sporu.
Efendim.
Hiç mod düşürmek yok beyler.
Bunun mutlu sonunda oğlum sonu güzel bitecek.
Oğlum ben Ahmet'i göreceğim bugün 8-9 ay sonra.
Aynen. Mesela bak bu bile senin kalmana şey oğlum. Hani
Oğlum ben zaten gideceğim demiyorum <laughs> deli misin sen? Niye öyle bir şey?
Hayır oğlum sen gidecektin planı iptal ettin ya o yüzden dedim.
He he evet. He, sen ondan mı takılıyorsun?
Evet aga ya ben sen vicdan yapacaksın diye şey yapıyor.
Hayır be. Ben sen söyle diye şey yapıyorum.
Ha. Tam sıkıntı yokmuş.
Yok ayol. Planım iptal oldu zaten.
Lan şerefsiz niye o zaman iki saattir şey yapıyorsun? Neyse.
Kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
Baba Furki Familya sadece aile.
Devam devam. Bugün sana kopilotluk yapamadım Ferişte ya.
Sıfır ya.
Düz devam et. Bas geri bas.
Mutfağın çalıştığı yere geldik.
Dur.
Geldik oğlum.
Ben de yanlış info verebilirim bu arada. Bakalım kanka şuna ya. Konuma bakalım kanka videoyu.
Ama dur buradan bir yere dönüp.
Sen düz git. Burası.
Ferit Muhammed biliyor. Burası mı? E soldan soldan.
Dur hayır lan.
Evet buraya bir yere park et Ferişte.
Sol yap.
Sol değil. Oğlum çok kalabalık.
Balkon pazarı mı var lan bura?
Ne var burada? Evet.
Çok önemli bir maça geldik bugün. Gerçekten arkadaşlar.
Ben harbi sevindim yani.
Çok...
Yiğit'in tepkisini merak ettim.
Ama nedir yani olay ne?
Yiğit'in tepkisini de merak ediyordum. Birazdan olayın ne olduğunu göreceksiniz.
Abi, abi yer yok. Bu kadar kalabalık.
Gerçekten gerçekten kalabalık çünkü çok önemli bir maça geldik. Bugünün önemli bir maçı.
Aga beni hiç cezbetmedi bu arada.
Mupa'yı cezbetmedi gerçekten Ferişte de <laughs> şu an ne olduğunu şey
Arabada yer.
Maç sevmiyorum amına koyayım ya.
ya bir yere park edin. Mupa'yı maç sevmiyorsun.
Yapıyor Maç sevmiyorum kanka ben.
Şampiyonluk maçı falansa sarar ya.
Kanka önemli bir maç.
Kaçta başlıyor? Başlamadı.
Burada ne var?
Harbiden maç.
Peki önemli bir maç mı cidden?
Aga Elazığ bu maçı kaybederse amatör amatöre düşüyor.
Nereye park edeceğiz? Yer yok.
Şu arkaya park edelim.
Bölgesel atölye mi?
Sen ense bari.
Evet. E, etkinliğimize geldik. Şu anda arabayı park ettik. Araba parklı bir şekilde.
Aga benim ben ne alaka maç ben Elazığ ya oğlum hayır ben.
Ben ne alaka diyor. Ne Elazığ Spor'un Elazığ Spor'la maçı oğlum.
Elazığ ya. Bursa Yıldırım ya.
Bursa Yıldırım Elazığ Spor.
Elazığ düştü mü o kadar ama?
Oğlum 3. ligde ve bunu da kaybederse amatöre düşüyor.
Harbi mi?
Ha. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Kanka cezbetmedi hala da yani beklentilerimi karşılamadı.
Ya adam için etkinlik yapıyoruz hala cezbetmedi diyor ya.
Hayır hayır.
Ferişte ne düşünüyorsun?
Harbi Elazığ spor maçına mı geldik? Bana
<laughs> Mami sövüyor. Mami bana şu an sövüyor.
Dejavu oldu. Tamam devam var mı etkinliğin?
Hadi. Hadi geçelim oğlum.
Devamı işte.
Devamlı işte Hüdo, Sur, ay Sur yapı Hüdo.
Girişi nerede? Şuradan gideceğiz galiba ya.
Hayır oğlum gel gel.
Şimdi şuradan böyle Elazığ Spor marşı yükleyeceksin arkaya.
Hayır şampiyonluk maçı olsa harbiden mutlu olurdum bu arada.
Abi gerçekten çok önemli bir maç. Yıldırım da ikinci lige çıkıyor. Bursaspor'la Balıkesir'le oynayacak yakında ya.
Oğlum Elazığ spordan biz bu adamın memleketi.
Bu adam memleketi bana sövüyor ya.
Aga ben umursamıyorum. Bu adamları niye şey yaptın? Bana özel bir şey.
Oğlum Elazığ Spor bir ara Süper Lig'deydi.
Beraber
Hey hey.
Festival olsaydı
Kanka ekstrem parka bile götürsen daha iyi ya.
Ha özeti Dönelim ben özeti izlerim.
Ya gençler niye böyle yapıyorsunuz ya?
Çok güzel. Çok
Arkadaşlarım çok sevindi. Şu an çıldırır.
Ölmeden önce izlenecek maçlar. Bursa Elazığ.
Bari bir köfteci möfteci sokak lezzeti bir şeyler yedik.
Yıldırımsı. Abi ya onlar işte gelecek, gelecek, gelecek.
Ama cüzdanımı almadım.
Ya bende var. Bugün kimse elini cebine atmıyor.
Yiğit'in iki hafta ön... Ay Yiğit diyorum ya. Mete'nin iki hafta önceden çok kalabalık, garip bir kalabalık var.
Şu kalabalığa.
Mete'nin iki hafta önceden bize söylediği bir etkinlik var 1 Mayıs'ta tahmin edemezsiniz. Çok güzel olacak falan pişman. Geldik o güne ve gerçekten Elazığ Spor ve Yıldırım Spor maçıymış. La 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 la. Neyse gidiyoruz bakalım. Belki bir sürpriz hala ben bekliyorum farklı bir şeydir diye.
Şuradan bir geri döneriz sonra.
Geldik. Tek kız o ben olabilirim. Şu an maçta.
Birlikte her an bir aşirete geri gidelim.
Geldik. iki haftadır bahsettiğin etkinlikteyiz.
Değdi mi arkadaşlar?
Değdi mi Mami?
Sonuna kadar değdi.
Değer miydi?
Bak bordo beyaz var ne demiş bordo beyaz.
Orada be. Abi bunlar sana çok benziyor.
Kim?
Oyuncular.
Bunlar benim yarısı akrabam. Yarısı akraba oğlum.
Yiğit ne düşünüyorsun? Yiğit ne düşünüyorsun?
Yiğit şu an o 12. sınıf deneme çıkışı gibi.
Bakacağız. Bakacağız. Değişik bir deneyim.
Geldik yani şu an buradayız.
Değişik bir deneyim. Çok da mutlu değilim ama.
A few moments later.
Şimdi Mami'min memleketi olan Elazığ Spor taraftarına gidiyoruz.
Üçüncü ligde 10.
Neden buradayız ben de bilmiyorum.
Şu an taraf
Kimse bilmiyor Mami.
Top kaçtı, top kaçtı bak.
değiştiriyoruz.
Stat'tan top kaçtı.
Koş al koş al.
Oo hadi gel.
Abi onu alırlar bu arada.
Topla batmaz abi.
Sen ne biçim taraftarsın Mete?
Ha?
Taraftar mısın sen?
Ya az önce taraftarlığıma laf söylendi. Oğlum nereden gireceğiz? Ne güzel kilit sistem oldu ya.
Abi yapacak bir şey yok.
Oğlum bizi nasıl?
Elazığ Spor bitti. Kimse almıyoruz artık.
Hayatta izleriz biz.
Niye abi ya? Evet abi Elazığ'da ta nereden geldik abi ya?
E yer yok.
Yapma gözünü seveyim. Bu maç için.
Dört tane alamaz mısın abi?
Şehir dışından geldik abi.
Ya yeme bizi ya.
Harbiden şehir dışından geldik abi.
Abi nereden yiyeceğim abi sana ya? Şey göster.
Elazığlı abi adam şu tipe bak.
E ben de Elazığlıyım ne olacak?
He abi göster.
Şu buruna bak.
Tamam abi işte
Söyle.
Ben de Elazığlıyım.
Elazığ'lısın ya. Göster.
Söyle neresinden aldın lan?
Göster şimdi.
Ben Paluluyum. Tamam abi tamam gösterme gösterme.
Gösterebilirim istiyorsan.
Eyvallah.
Abi sen ne
Eyvallah abi sağ ol. Mami.
Dur bacım.
Çıldırıyorum.
De iki ay önce Hollanda'da Red Light'tasın. iki ay sonra Elazığ maçındasın yani yapacak bir şey yok. Çık çık çık. Hadi. Çıktın çıktın.
Yiğit hani mutsuzdun o kadar. Sakin.
İki tane şuradan çıktı şimdi 90
Neden burada çıktı Yiğit?
90 dakika şöyle çıksa. Ya bir tane şuradan nakil yapsak ya gel buraya. Sür abi şuraya.
Oo yedir onu yedir.
Ola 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 ola.
Kök hücre.
Çek soyunma odasına dalıyorum Elazığ. İçeride orada da bir kapı var.
Daldın mı Mete?
Giriş daha kapı var. İçerilerde de üç tane kapı var. Hocam yaş kaç?
Yapma Mete yapma.
Aga çek mi? Hocayı çektin mi hocayı? Hocanın o bakışı beni benden aldı.
Hocam yaş.
Hocayı tırat biliyorum ben.
Hadi gidelim.
Aa sağlıkçılar geldi. Ortaya!
Üç yüksektir tayfaya.
Ortaya! Oo!
Oo! Elazığ.
Elazığ! Lay lay lay. Mehter Marşı! Mehter Marşı! Oo! Lay lay lay! Lay! Oğlum lay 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 diyeceksin. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Yani daha yakın. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Aynen. Lay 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 lay. Mesaj çıkınca toparlanır.
Evet evet.
Tamam sonra devamlı ne diyoruz?
Elazığ sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şey değişilmez senin sevgin bu dünyada.
Mehter Marşı. Mehter Marşı.
Yeter marşı.
Oo. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay lay lay.
Lay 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 lay.
Elazığ
Elazığ sen çok yaşa canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünya. Mufak dışarı, mufak dışarı, mufak dışarı, mufak dışarı.
Mupay.
Oo çık arabadan çık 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 arabadan çık.
Mupay.
Bir şey çektireceğim çık.
Dur dur.
Arabadan çık. Oo mufak.
Mupay bize beyaz desene.
Desene, desene, desene.
Desene. Desene. Oo.
Oo!
Bordo.
Burada! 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 Beyaz! Burada!
Elazığ Spor!
Şampiyon.
Elazığ Spor!
En büyük!
Elazığ!
Bravo.
Devam, devam. Bitmedi.
Bravo.
Devam. Devam.
Bitti hadi. Etkinliğin evrimleşmiş hali. Mete ya kameraya baksaydın bilerek.
Oğlum cool gözükmeye çalıştım ama olmadı. Evet Mupay, bugünkü etkinlik hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz?
Aga başta bir istemedim yani hiç beklentimin çok altında kaldı. Ama o golden sonra ben biraz oldum açıkçası. Ee, tezahüratlar fena değildi. Maç sonrası da güzeldi beğendim.
Maç sonrası dediğim maçın sonunda kalmadık zaten 75.
Ancaları o.
dakikada çıktık.
Maç sonrası bizim kendi aramızdaki tezahüratlar vardı yani.
Ha, ha, evet doğru onlar. Yiğit sen ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir etkinlikti. Herkesin tatması gereken bir etkinlik. Amatörde hayat varmış hakikaten. Özellikle Muhammed'le güvenlik görevlisinin sohbeti beni benden aldı.
Beni, ben, beni de benden aldı.
Sen ne diyorsun Ferişte?
Ben böyle tarihi bir maça gittiğimiz için çok minnettar hissediyorum. Çünkü Elazığ Spor'un tarihi bir maçıymış bu.
Evet.
Bilmiyorsanız bilgilendireyim. 1954'te kurulan bir kulüpmüş.
Öyle miymiş lan? Ciddi mi? Ya 1954 olması bence imkansız yani.
Araç
Bakmadım ama şey evet 1954'te kurulmuş ve tarihi bir maçtı. Amatör lige düşmeyeceği için sonuna kadar Elazığ Spor. Zaten orada tek Elazığlı olan bendim. Bu çok hissediliyordu. Tam destektim yani. Süper bir etkinlik.
Peki niye maç boyu <laughs> maçı izlemeden <laughs> telefona gömüldüm ve çıkalım çıkalım diye bize.
Şey totem yaptım. Maçı izlemezsem yenecekti o yüzden.
Ha. Doğru mantıklı.
Etkinliği ayarlayan kişi.
Bence dünyanın en güzel etkinliğiydi. Ben arkadaşlarım için böyle bir şey planladığım için onların adına çok mutlu oldum. Yani hayatları boyunca unutamayacağı 10 sene 20 sene sonra e, çocuklarına bile anlatacağı bir etkinlikti.
Bozma ama tam 15 saniye yani.
O yüzden e, onların adına kendime teşekkür ediyorum. Çünkü 3 tane kişiye de gezdirdim. Hiçbiri de bana teşekkür etmedi böyle bir şey planladığım için.
Yalancı.
Ne?
Teşekkür ettik ya.
Etmedi.
Evet teşekkür ederim.
Ha, et, ettiniz mi demem lazım.
Ay.
Teşekkür ettiler bana. E, ben de onlara teşekkür ederim.
Hayatta şöyle girsem ne yapabilirsin ki?
Peki şey tepkilerimiz tahmin edilebilir miydi?
Muhammed beni şaşırttı açıkçası yani. Muhammed'in e, tepkisini merak ediyordum diyordu ama
Aga ben maç sevmiyorum ya.
İşte biraz Muhammed maçta coştu o beni mutlu etti.
Hmm.
Yiğit yine biraz maça tutuldu. Ferişte biraz beklentinin altında kaldı. Ama olsun canı sağ olsun. Öyle yani.
Gayet de tam destektim.
Gayet evet tam totem totemiyle bize destek oldu ama yine güzeldi yani hani farklı bir görmüş olduk.
Totem yaparak. Güzeldi.
Ailemize eve gidince anlatırız. Bir iki dakika muhabbeti geçer işte yani öyle.
Teşekkürler Mete bugün için. Süper. Şimdi gerçekleri konuşalım Yiğit. Nasıl bir etkinlikti? <laughs>
İki saatimi yedi. İki haftadır bekliyoruz.
Vallahi ya zaman kaybı.
Şu an en son o futbol maçı o kadar kötüydü ki gelip biz kendimiz futbol oynadık ama o derece. Bay bay.
Arabanın arkasında ne yapıyorsun ya? Neyse hadi görüşürüz. Hadi bay bay.